Arkadaşlar Hızır hasta olmuş. Hızır'ı muayene etmeye geldik.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Aa, Hızır Bey, neyiniz var? Karnınız ağrıyor. Hemen karnınıza bakalım. Gırk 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 gırk. Gırk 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 gırk. Vay canına. Hızır Bey'in karnından gurul gurul sesler geliyor. Bence biraz su içmelisiniz.
Tamam.
Ateşini ölçüyoruz. Asistanım verir misin? Kapatın kolunuzu şöyle. Sıkı tutun. Evet. A deyin lütfen. Oo, dişlerini fırçalamamış bugün Hızır Bey. Hızır Bey dişlerini fırçala. Sana bir gözlük takalım. Nasıl görüyorsun? Süper. Kusacak mısın? Hızır Bey kusacak mıymış? Eyvah! Ben ne yapacağım şimdi? Böyle olmadı. Ben kusma işlerini hiç sevmiyorum. Tansiyonunuzu ölçelim.
Asla asla.
Aa, ateş! Eyvah! Hızır Bey'in ateşi var. Ne yapacağız şimdi? Hemen su.
Yandım.
Hemen su. Tamamdır. Hızır Bey şimdi iyi. Hızır Bey'in tansiyonunu ölçeceğiz. Getirin bakalım. Oo, çok güzel. Vay canına, tansiyon çok iyi. Harikasınız.
Çok iyi doğdum.
Evet. Şimdi kulağınıza bakalım arkadaşlar.
Evet.
Oo, bu kulağınıza bakalım. Oo, çok iyi. Bir ayağa kalk. Tuana stetoskopu getir.
Tamam.
Gel sırtını dinleyeceğiz anneciğim.
Tamam.
Pardon asistanım. Hadi öksürün. Bir daha öksürün. Güzel öksür. Güzel öksür. Oo, güzel. Bir daha güzel öksür. Hasta. Lütfen öksür. Tamam, çok iyisin, çok iyisin. Evet, makasla işimiz yok şimdi. Sıra Tuana'da. Bir dakika. Bu Hızır Bey'in iğnesini yapalım hemen.
Ama
Tamamdır. Geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın.
ya.
Lütfen bol bol su içmeyi unutmayın. Dişlerinizi de fırçalayın, tamam mı?
Tamam.
İyi günler. Hadi bakalım biz de gidiyoruz. Başka hastamız yok mu?
Tuana.
Evet. Ha, gel bakalım. Tamam. Hemen sana da bakalım.
Hasta mısın sen? Neyin var? Hmm, dinliyoruz şimdi. Vay canına, çok iyi bu. Karnına da bakalım.
Bak.
Oo, karnından gırıl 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 sesler geliyor.
Yok. Bak.
Şimdi ne yapacağız seninle?
Bak bunu. Yok.
Evet, ateşine bakacağız senin de. Ateşi verir misin Leyla? Leyla, ateşi verir misin? Kaldır kolunu. Kapat. Şşt, tamam, bekle böyle. Bekle bekle, sık sık böyle. Burayı, evet, harikasın şöyle. Sık. Oo, süpersin. Kulağına bakıyoruz. Hmm, çok iyi. Bu kulağına bakıyoruz. Hmm, çok iyi. Şimdi Tuana Hanım, A deyin lütfen, kocaman A. Vay canına. Bugün dişlerini fırçalamamışsın. Lütfen dişlerini fırçala.
Bu. Bu da.
Aa, Tuana'nın biraz ateşi var.
Bak dok. Bak dok.
Hemen ateş düşürücü su veriyoruz. Hop.
Bak. Bak.
Tamam. Tuana'nın şimdi ateşi düştü.
İğne bak.
Tansiyonunu ölçmedik. Tuana Hanım'ın tansiyonunu ölçmedik. Hadi bakalım. Tuana Hanım'ın tansiyonu çok iyi. Gayet iyisiniz. Şimdi size küçük bir iğne yapıyoruz. Uzatın kolunuzu.
Bu büyük. Bu büyük.
Hmm, bitti.
Ben, ben büyükten korkmam.
Bu kadar. Geçmiş olsun. Lütfen bol bol su için ve dişlerinizi fırçalayın. Geçmiş olsun.
Ben de sıra. Abi dede.
Sıra Hızır Bey'de. Bu hastalar hiç bitmiyor arkadaşlar.
Ben büyükten korkmam.
Önce iğne yapmayalım bence. Önce neyin var bakalım. Hmm, burada biraz sesler geliyor. Bu bebek biraz su içmemiş. Hmm, bu bebeğin biraz su içmesi gerekiyor arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Bakıyoruz. Bakalım. Hmm, tertemiz ayakları varmış bu bebeğin.
Eh.
Hmm, bu bebek tırnaklarını kesmiş. Aferin bebek sana. Hayır, gene kusmak olmasın lütfen. Iı, bu kusma işlerini hiç sevmiyorum arkadaşlar.
La. Hı.
Aa deyin bakayım. Aa, eyvah, bu bebek dişlerini fırçalamamış. Bu bebeğin hemen dişlerini fırçalaması gerekiyor. Evet, gözünüze bakalım. Hmm.
Ay.
Hmm, çok güzel. No, kesmek doğru değil. Şimdi ateşinize tekrar bakalım. Tamam. Bu hasta çok iyi, bu hasta çok iyi.
Ya.
Ayağa kalkın lütfen.
Hatta. Da.
Sizden kan alacağım. Kan alacağım.
Tamamdır. Bu kanı laboratuvara götür. Hemen test etsinler. Sonuçlara bakalım.
Önemli bir görevmiş.
Şimdi bir daha kan alıyoruz.
Vakit de kalmadı.
Tamamdır. Bunu da laboratuvara götür, test etsinler lütfen.
Yapmak için.
Bu zıt yapmak için. Taranıyor, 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 taranıyor. Evet, bu hasta çok sağlıklı demek.
Oyun oynayacağız.
Çok iyisiniz. Geçmiş olsun. Hadi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Hadi bay bay yapın. Bay bay.